Selamlar. Bugün yine sizlerle birlikte bir ESC gönüllü yayını gerçekleştireceğiz. Şimdi gönüllümüzü davet edeceğim. Tamamdır. Aldım. Merhabalar Ahmet, hoş geldin.
Merhaba, hoş bulduk. Nasılsınız?
İyiyim, teşekkürler. Sen nasılsın?
Sağ olun. Ben iyiyim. Sesimi alabiliyor musunuz?
Aynen, sesin gayet iyi. Benimki nasıl?
İyi geliyor şu an.
Görüntün de çok net senin. Benimki de öyleyse gayet güzel.
Evet, evet.
İnsanlar gelmeye başladı ya da senin arkadaşların vesaire.
Hı hı. Evet, muhtemelen.
Ben yavaştan o zaman sorularımla başlayayım.
Tabii,
Ahmet kimdir? Nerelidir? Ne yapıyor? Şu an nerede? Vesaire. Bunlarla başlayabilirsen güzel olur.
tabii, tabii. Ben Ahmet Bilal Buğan. 19 yaşındayım. Türkiye Urfalıyım. Çankırı Üniversitesi Elektrik Elektronik Mühendisliği bölümündeyim.
Hmm.
Şu anda Polonya Leszno şehrindeyim.
Anladım, çok güzel. Ben de Ankara'dayım bu arada. Ankara'da mı yaşıyor ailen yoksa Urfa'da mı?
Evet, evet. Ankara'da yaşıyoruz.
Anladım, tamamdır. Gayet güzel. Şu an bir projedesin Polonya'da.
Hı hı. Hı hı.
Kısa dönem mi, uzun dönem mi? Ne zaman gittin, ne kadar süredir oradasın?
Kısa dönem bu çünkü üniversite başlıyor biliyorsunuz bu ayın sonunda.
Aynen.
2 aylık geldim. Şu an üçüncü haftadayım. Önümüzdeki ay döneceğim inşallah bakalım ortasında.
He, anladım. Okuldan böyle bir iki hafta falan kaçıyordur vesaire ama.
Evet, evet. Okulla görüştüm bu konuyla ilgili.
Hı hı.
Anlattım durumu. Böyle böyle bir proje var dedim. Onlar da sağ olsunlar yardımcı olacaklarını söylediler. O şekilde gel.
Gayet iyi. Ben de bu şekilde gitmiştim. Biraz Ekim ayına sarkmıştı proje.
Hı,
Böyle 2 hafta falan okuldan kaçırmıştım ama hiç problem olmuyor. Yani orada edindiğin deneyim çok daha değerli bence.
evet, kesinlikle.
Sonraki sorum da şu. Sen şu an ESC yapıyorsun.
Hı hı.
Erasmus Plus projeleriyle ESC olsun, değişim programları olsun vesaire nasıl tanıştın? Ne zamandır biliyorsun? Ve başvuru süreci nasıl oldu?
Ee, Tanışma şu şekilde oldu. Buradan kucak dolusu sevgiler kendilerine. Yunus Bey ve Nagihan Hanım sağ olsunlar. Beni haberdar ettiler bu projelerle ilgili. Hem bu proje hem de diğer genel olarak ESC projeleriyle ilgili kendileri beni haberdar ettiler.
Hı hı.
Buraya gelmeme de onlar vesile oldu. Çok teşekkür ediyorum onlara da.
Hmm. Devam edebilirsin.
Başvurucu Evet, başvurucu süreciyle ilgili de başvuru yaptıktan sonra CV'mi gönderdim. Daha sonra mail üstünden dönüş yaptılar. Bir tarih belirleyip mülakat gerçekleştirdik ve mülakat sonucunda da kabul aldım. Daha sonra işte bilet işlemleri vesaire. Yeşil pasaport olduğu için vizeye ihtiyaç duymadım direkt.
Hmm, doğru.
<laughs> Yani yeşil pasaport çok büyük nimet şu an.
Aynen onu soracaktım. Yani bu başvuru dönemi ne zaman oldu diye ama galiba yakın zamanda olmuş olması da problem değil. Zaten yeşil pasaportun var.
Tabii tabii, çok çok yakın zamanda oldu. Yeşil pasaport olduğu için hızlıca.
Hangi dernek aracılığıyla gittin?
Fundacja. Şu an tişörtümü de giyiyorum.
Ha, güzelmiş.
Evet.
Anladım. Tamamdır. Peki şu an 3 haftadır Polonya'dasın.
Hı hı.
İlk kez mi yurt dışına çıkmıştın?
Yok. Daha önce de yurt dışında bulundum ama Avrupa'ya ilk kez geldim, evet.
Hmm, anladım. Şu an deneyimin nasıl peki? Ne yapıyorsunuz gönüllü olarak? Ya da ileride ne yapacaksınız? Biraz projeden bahsedebilir misin?
Tabii tabii. Projenin ilk haftasında biraz daha ofiste geçirdik günlerimizi. Hani hem ekip birbirini tanıdı hem ilerleyen süreçte neler yapacağımızla ilgili bilgi sahibi olduk. Şu an toplam 14 gönüllüyüz.
Hmm.
Hepsi Avrupa'nın farklı yerlerinden, başka ülkelerden gelen de var. Azerbaycan, Hindistan vesaire. İlk hafta biraz daha hem birbirimizi tanıdık hem de projeyle ilgili bilgi aldık.
Hı hı.
Sonraki haftalarda genellikle çocuklarla etkinlikler yaptık. Okul bu hafta başladı, bu pazartesi.
Hı hı.
Daha çok 8 ile 15 yaş arası çocuklarla spor etkinlikleri oldu. Workshoplar hazırladık. Bu hafta sonunda büyük bir etkinlik var, Tortura diye.
Hı hı.
Bir koşu. 5 kilometrelik engelli bir koşu. Halk genel olarak yoğun katılım sağlıyormuş.
Hı hı.
Yarın da Tortura etkinliğinde bir standımız olacak. Hem tanıtım bölümü olacak, hem çocuklar için bir bölüm olacak, spor için bir bölüm olacak. Genel olarak bu şekilde etkinlikler yapıyoruz.
Gayet güzel. Aslında çeşitli biraz da sizin de hani tam olarak ne yapacağınızı bilmediğiniz zamanla şekillenen bir süreç sanırım.
Evet, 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 evet.
Güzel. Peki kaç tane Türk var projede?
Bir tane ben, bir de yine Ankara Eryaman'dan Türk bir arkadaş var. Bir tane de Azerbaycanlı arkadaş var. Onu da Türk'ten sayılır.
Hmm, evet anladım. Güzelmiş. Peki programa katılmadan önce sen ne bekliyordun ve hani programda bu beklediğini buldun mu ya da daha farklı ne hissettin?
Ben programa katılırken Ufkumu genişletmeyi düşünüyordum. Hani daha 19 yaşındayım. Önümde uzun bir yol var. Daha üniversiteye bu sene başlayacağım. Ve bunun öncesinde hem farklı ülkeler görmek hem farklı ülkelerden yeni insanlarla tanışmak, yeni kültürler öğrenmek insanın ufkunu gerçekten genişletiyor. Ben özellikle bu tarafıyla ilgileniyordum. Ve şu an geldiğimden beri beklentimin karşılığını aldığımı söyleyebilirim.
Hı hı.
Çünkü gönüllülerle aynı evde kalıyoruz. Hani neredeyse bütün zamanımızı beraber geçiriyoruz ve çok farklı ülkelerden çok farklı insanlarla tanıştım. Ve bunun bana çok şey kattığını söyleyebilirim.
Kesinlikle. Ya bence çok keyifli oluyor. Hem farklı ülkelerden bir insanla tanışmak, dil pratiği, onların kültürünü tanımak, kendi kültürünü anlatmak.
Evet. Özellikle dil konusu burada olduğumuz süre boyunca İngilizce konuşuyoruz.
Hı hı.
Ben açıkçası buraya gelmeden önce hani zorlanacağımı düşünüyordum. İngilizce ne kadar bilsem de bir açılma süreci olur. En azından hani iki hafta zorlanırım diye düşünüyordum ama ilk geldiğim günden itibaren hiçbir sıkıntı çekmedim.
Tabii.
Yani demek ki maruz kalınca bir şekilde.
Kesinlikle, aynen. Peki İngilizce şart mıydı proje için? Yani İngilizce bilmeyen kişiler de var mı projede?
Var var. Şart değildi bu projede. Tabii değişiyor. ESC'nin bazı projelerinde İngilizce şartı da istiyorlar.
Hı hı.
Projede öyle bir şart yoktu ama genelinin İngilizcesi iyi olduğunu söyleyebilirim. Yani iletişim konusunda bir sıkıntı yaşamıyoruz.
Anladım.
Ufak tefek sıkıntılar oluyor ama herkes zaten ana dil İngilizce olmadığı için birbiriyle anlaşabiliyor. Yani ne demek istediğini en azından anlıyor.
Hı hı hı. Hı.
O yüzden bir sıkıntı yaşamadık şu ana kadar.
Anladım. Ne güzel. Peki bu proje sürecinde şu ana kadar seni en mutlu eden şey neydi?
En mutlu eden şey neydi? Buradaki gönüllerle ettiğimiz sohbetler, özellikle şöyle bir şey oldu. Şimdi bu dönemde çok fazla insanın psikolojik sorunları var. Hani <laughs> günümüz şeyinde. Ve buradaki gönüllerden bazılarıyla bu konularla ilgili konuşurken hani farklı ülkelerden farklı insanların aynı problemi yaşaması ve birbirini anlaması bence çok güzel bir şey. Yani her ne kadar kültürün farklı olsa da, dilin farklı olsa da, yaşadığın bölge çok çok farklı olsa da ortak sorunları paylaşabiliyorsun ve bunu birbiriyle paylaşması insanların bence çok güzel bir şey.
Hı hı.
Bu beni gerçekten mutlu etmişti.
Kesinlikle. Yani ben de daha önce böyle birkaç yayın yaptım ve aslında senin bu dediğin şeyi kimse söylememişti. Ama gerçekten de beni de çok etkileyen bir durum. Ben projeye gittiğimde şey diye düşünüyordum ya onlar Avrupalı biz işte Türkiye'liyiz çok farklı olacak vesaire. Ama gerçekten dediğin gibi ortak şeylerimiz var ve hani Avrupa böyle beklediğim kadar uçuk kaçık falan değilmiş. Yani bizim gibi yaşayanlar da varmış. O yüzden hani çok daha kolay anlaşmıştık. Bu kısma ben de şaşırmıştım. Sen de galiba benzer bir şey yaşadın yani genel olarak.
Evet, evet. Ben bekliyordum ama bu kadar hani şey değil. Çünkü Avrupa diye böyle bir genelleme yapmanın doğru olduğunu düşünmüyorum. Hani insandan insana çok değişiyor duygular, durumlar.
Hı hı.
Ama hepimiz insanız ve ortak duygular paylaşıyoruz çoğunlukla.
Aynen, aynen. Bir sonraki soruma geçeyim.
Tabii.
Peki şu ana kadar ki süreçte en zorlandığın şey neydi? Yani siz şu an bir muhtemelen apartmanda kalıyorsunuz ya da başka bir şey. Hani bunlardan da biraz bahsedebilirsen güzel olur.
Evet, evet. Tabii. Zorlandığım şeyle başlayayım. Polonya'daki insanların çoğu İngilizce bilmiyor. Yani gençler biliyor ama orta yaş ve üstü pek bilmiyor. Ve bu ilk gün bana büyük bir sıkıntı çıkardı. Trenimi kaçırdım, yeniden bilet almam gerekti.
Hmm,
Hani sırf iletişimsizlikten dolayı hani anlatmaya çalışıyorum derdimi, İngilizce konuşuyorum ama kimse anlamıyor. Sadece yüzüme bakıp böyle lehçe bir şeyler söylüyorlar.
doğru.
Onun dışında bir zorluk yaşamadım açıkçası. Yani şu ana kadar her şey çok iyiydi. Kaldığımız evde projenin tahsis ettiği evlerde kalıyoruz.
Hı hı,
Şu an 3 farklı ev var. Bu toplam 12 gönüllü için.
hı hı,
Bir tanesinde uzun dönem gönüllüler kalıyor, diğer ikisinde kısa dönemler. Ben de kısa dönem gönüllülerin kaldığı evdeyim. Evde sıcak su, internet falan bu konularda hiçbir sıkıntı yok.
hı hı,
Temizliği zaten kendimiz aramızda iş bölümü yapıp temizliği hallediyoruz.
hı hı.
Ve şöyle bir şansım oldu benim. Normalde şu an bu oda iki kişilik. Yani herkes iki kişilik odalarda kalıyor. Benim oda arkadaşım son dakika bir problemden dolayı gelememiş.
Evet.
O yüzden
Hmm. <laughs>
çok rahatım. Yani bayağı otel gibi konaklıyorum. Hani alt kat erkekler için, üst kat kızlar için normalde. Alt katta benim oda arkadaşım gelmediği için <laughs> tamamen alt katı kapattım benim.
Hmm, çok iyi.
Evet, evet.
Peki yemek işini nasıl hallediyorsunuz?
Yemek işi için para veriyorlar bize.
Ne kadar?
İki haftada bir 500 zloty veriyorlar.
Hmm. Bu,
Polonya'nın para birimi zloty.
evet.
Hani market alışveriş yapıp direkt evde hazırlıyorum ben yemeği. Hem kendim yaptığım için ne olduğunu biliyorum içinde.
Hı hı.
Hem de daha uyguna geliyor. O yüzden pek dışarıda yemeği tercih etmiyorum.
Aynen. Bir de zaten cep harçlığı da veriliyor. Ayrıyeten bir de yemek parası veriliyor.
Tabii tabii bu evet evet kesinlikle ve gayet yeterli olduğunu söyleyebilirim. Hani ilk hafta birazcık o parayı denkleştiremedim. Hani ilk zamanlarım olduğu için gereksiz harcamalarım oldu ama normal hani bir hafta sonra alıştım ve şu an hem paramı biriktirebiliyorum hem ihtiyaçlarımı karşılayabiliyorum.
Tabii.
Ve hafta içi çalışıyoruz. Hafta sonu genelde tatil oluyor ya da hafta içinde de boş günlerimiz oluyor.
Hı hı.
O günlerde de Ya farklı şehirlere gidiyoruz ya burada farklı işte göl var, böyle parklar var, oralara gidiyoruz.
Hı hı.
Önümüzdeki hafta da Berlin'e gitmeyi düşünüyoruz bakalım. Çok yakın çünkü Berlin'e, Prag'a da yakın Leszno.
Ha, evet. Tam da onları soracaktım. Yani projenin ne derece yoğun, gezme fırsatınız oluyor mu, olacak mı diye.
Proje açıkçası pek yoğun değil bence. Hani buradakiler biraz yorulduğunu söylüyor ama biz alışkınız, Türk'üz biz yani.
Ben de öyle düşünüyorum.
Kesinlikle yani bu bizim için çok çalışmak değil, tatil gibi. Hani sabah 10'da gidiyoruz, 10'da.
Hı hı.
Yani nerede görünmüş <laughs> Türkiye'de 10'da başladığımız. 10'da gidiyoruz, 4'te çıkıyoruz. Zaten tüm akşam bizim oluyor. Onun dışında hafta içi ve hafta sonunda boş günlerimiz oluyor. Etkinlik takvimine göre değişiyor. Ama gayet gezmek için yeterli zamanımız oluyor.
Hı hı.
Şu ana kadar 2-3 farklı şehre gittik. Oraları gezdik.
Çok iyi.
Dediğim gibi ülke dışına çıkmayı da düşünüyoruz ama önümüzdeki haftalar için planladık onu.
Gayet iyi. Yani hatta mentörünüzden vesaire izin aldığınızda da esneklik sağlayabilir günler için diye düşünüyorum. Öyle mi?
Tabii tabii. Yani izin aldığınız sürece her konuda yardımcı oluyorlar gerçekten.
Evet. Yani bence seyahatleri planlamak, işte önümüzdeki günlere uçak bileti vesaire bulmak gayet keyifli proje sürecinde.
Hı hı. Kesinlikle. Genel olarak proje kapsamında kendi başına yaşamak, hani kendi başına değil tabii ev arkadaşların oluyor ama evinden uzakta tek başına yaşamak bence insana çok şey katıyor, çok şey öğretiyor.
Hı? Kesinlikle, kesinlikle.
Evet,
Yani üniversiteye geçip yurt hayatına başlamak bile bir insana bir şey öğretiyor.
tabii,
Sen bunu yurt dışında yaşıyorsun şu anda bir noktada.
evet, evet.
Hani double gibi bir şey oluyor senin için.
Ama ben açıkçası çok keyif alıyorum. Yani sevdiğim de bir şey.
Gayet iyi.
Hani bazı insanlar biraz korkabiliyor. Hani tek başıma yaşayacağım, ne yapacağım, nasıl geçecek. Ama tam tersi bu benim keyif aldığım bir şey. Yani kendi başıma da bir şeyler yapabiliyor olmak, kendi ayaklarımda durabiliyor olmak güzel bir şey.
Hı hı, hı hı. Gayet güzel. Şeyi merak ettim. Polonya'da böyle seni şaşırtan, hani en şaşırdığın şey ne oldu Polonya'da genel olarak?
Polonya'da en şaşırdığım şey çok fazla kebapçı var.
Hmm.
Aşırı fazla kebapçı var. Yani
Türk mü peki onlar yoksa Araplarda var mı?
yabancı milletlerden çok kebapçı açan var gerçekten.
Hmm.
Hani Polonyalılar var, dediğiniz gibi Araplar var, Azerbaycanlılar var. Bu ayrımı şeyden yapıyorum ben. Kebap B ile bitiriyorlarsa yabancılar, P ile bitiyorsa Türk oluyor.
Ha, doğru.
Oradan şey yapıyorum.
Evet. <laughs>
Benim yöremden daha çok böyle Güneydoğu tarafından oluyorlar genelde.
Ha, doğrudur.
Bana kadarım.
Evet.
Ve şaşırtıcı yani sokakta Türkçe konuşan insanlar görebiliyoruz. Hatta geçen gün bir festivaldeydim.
Hı hı.
Leszno'da ufak bir festival yaptılar 3 gün süren. Arkadaşlarla böyle sohbet ederken İngilizce konuşuyoruz aslında ama bir tane adam yanaştı bana doğru. Türk müsün sen dedi.
<laughs>
Evet dedim.
Ben de dedi Türk'üm dedi. Senin dedi tipinden dedi anladım Türk olduğunu dedi. Benden de nasıl anladığı gerçekten bilmiyorum ama anladım dedi, geldi sohbet etti. O da gençliğinde aynı şekilde aynı dernekle bu projeye katılmış.
Ya.
Biraz o konulardan konuştuk. Sonra da buraya yerleşmeye karar vermiş. Şimdi de kebapçılara ürün satıyormuş. Hani bir üst seviyeye çıkmış o kebapçı açmaktan.
<laughs> Vay be. Garip bir karşılaşma olmuş.
Evet, evet. Ya burada çok fazla dediğim gibi Türkiye'ye denk geldim.
Öyledir. Ya, Türkiye'de hiç benzemiyorsun bence aslında ilk görünüşte ama.
Ya- Yabancı duruyorum biraz daha.
Aynen.
Hatta Türkiye'de bile söylüyorlar bunu. Hani Türkiye hiç benzemiyor diye.
Evet.
Hani kendi akrabalarım düğünde dedikleri oluyor. Sen nasıl Urfalısın hani bu tiple.
<laughs> Aynen öyle. Belki aksandan falan çıkarmıştır konuşurken sizi duyduysa.
Muhtemelen. Muhtemelen, muhtemelen.
Peki bu bir kısa dönem proje. Uzun dönemi de var bunun biliyorsun.
Hı hı.
Bu projeyle tanıştıktan sonra uzun dönem projeye katılmak ister miydin? Katılmak istesen nerede olurdu?
Yeri hiç fark etmez. Ben çünkü seyahat etmeyi çok seviyorum ve birden fazla projede birden farklı yerlerde de bulunmak istiyorum.
Hı hı,
Uzun dönem sadece şu açıdan zor olabilir. Önümde bir üniversite süreci var ve hani muhtemelen yoğun geçecek mühendislik olduğu için.
doğru. <laughs>
Ama yaz tatillerinde olsun, boşluklarda olsun ben bu projelere devam etmek istiyorum açıkçası. Farklı yerlerde özellikle.
Ya bence de çok güzel deneyim. Hem bir sürü insan tanıyorsun hem yeni bir dünyayla karşılaşıyorsun vesaire. Okulunu donduranlar bile var bunu yapmak için en azından yarım dönem vesaire. Ben yapmamıştım. Biraz içimde kaldı aslında ama mezun olduktan sonra da yapılabilir.
Tavsiye eder misiniz? Yapalım mı?
Efendim?
Tavsiye eder misiniz okulu dondurup projeleri koşturalım mı?
Yani bence daha başındasın aslında yapılabilir. Ben biraz sonunda olduğum için şey yapmadım. Hani dondurmayayım ya artık mezun olduktan sonra giderim dedim ama mezun olduktan sonra da işte biraz rahatlayayım, dinleneyim dersen mezuniyet sonrasına da bırakabilirsin bence. Ben çünkü şu an işe girdim ve
Bunu <laughs>
mutlu olmazsam işte bir projeye gitmeyi düşünüyorum yani mesela böyle söyleyeyim.
Sizin bir tercihiniz var mı? Hangi ülkeye gitmek istiyorsunuz?
Ben İspanya'ya gitmiştim ve o güney tarafı biraz görmüştüm. O yüzden şu an böyle Almanya, Çekya, işte Avusturya vesaire gayet güzel olurdu. Ama çok da önemli değil dediğin gibi yani zaten uzun vadede bir sürü yeri görme şansımız oluyor.
Kesinlikle, kesinlikle. Ya burada Avrupa'ya ulaşım çok kolay.
Aynen. Evet, evet.
Gerçekten çok. O yüzden bir geldikten sonra her yerine kolayca seyahat edebiliyorsunuz.
Aynen öyle. Bence de. Son olarak bu yayını izleyenlere ya da daha sonra izleyecek gençlere ne tavsiye edersin bu projelerle ilgili?
Korkmasınlar, denesinler. Yani bu hayata bir kere geliyoruz ve genciz. Gerçekten en güzel çağımızdayız.
Evet.
Hani gençken hem zamanımız hem enerjimiz var. Paramız yok, onu da hallediyorlar.
Bu zaten onun için var.
Kesinlikle yani zamanımız ve enerjimiz varken kesinlikle bu imkanların hepsini kullanmamız gerektiğini düşünüyorum.
Hı hı.
Hem ufkumuzu gerçekten genişletiyor. Ben açıkçası kendimi burada geliştirdiğimi düşünüyorum. Ve herkesin bu tarz projelerde kendini geliştirebileceğini düşünüyorum.
Tabii ki.
Ve çok da eğlenceli açıkçası. Çok güzel vakitler de geçirebilirler buralarda.
Hı hı.
Nasıl olsa çıkmaz da demesinler, başvursunlar. Hiç belli olmuyor gerçekten.
Bence de.
Herkesin denemesi lazım diye düşünüyorum. Türkiye'deki gençlerin.
Teşekkür ederim. Ben de aynı şekilde destekliyorum. Hatta mesela sana da soranlar olmuştur hiç bilmediği halde. Bu çocuk nereye gitti, ne yapıyor? Sen de anlattıktan sonra onların da bakış açısı değişmiştir diye düşünüyorum.
Evet, evet. Soran arkadaşlar oldu.
Yani bu tarz projelerin yayılması bence çok güzel. Bilmeyen kişiler için.
Evet.
Biz de aslında giderek oralara örnek oluyoruz insanlara diye düşünüyorum.
Hı hı. Umarım yani. <laughs> Temennimiz o yönde.
Yani bence oluyorsundur. Benim sorularım bu kadardı Ahmet. Katıldığın için çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür
Bundan sonra proje umarım senin için daha eğlenceli, daha dolu dolu geçer.
ederim. Sağ olun.
Tekrardan teşekkürler. Kendine iyi bak. Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.
Hoşça kal.
Sevgiler buradan.
<laughs>